Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle yeni gelen güncellemenin, yani sıfır yer çekimi güncellemenin yeni gelen parkurlarını göstereceğiz. Ama e, size bu videoda da bir sürprizimiz olacak.
Evet.
Yani üstümüzdeki tişörtleri görmüşsünüzdür. Şöyle göstereyim. Bir dakika.
Evet arkadaşlar, üstümüzdeki tişörtleri anlayacağınız üzere hani size ne zamandır kod vereceğiz falan diyoruz ya. İşte bugün o videoda tişört kodu vereceğiz. Yani e, şu an sizde olmayan tiş, tişört kodları vereceğiz. Dört tane.
Evet arkadaşlar, bu arada Zümra'nın kamerasında ben görünmüyorum. Bir sorun var. Onun için benim kameramdan, yani benim hesabımdan çekmeye devam ediyoruz. Ee, bir de şey diyeceğim arkadaşlar, size en son öyle bir tişörtümüz var ki sizin sevdiğiniz bir kişinin tişörtü. Bunu da finalde vereceğiz.
Evet arkadaşlar. Aynen arkadaşlar, P K X D'nin sevdiği bir YouTuber'ın tişörtünü vereceğiz, göstereceğiz. Siz buna deli olacaksınız kesin. Ve eğer, ve eğer arkadaşlar bu videoya yirmi like gelirse size o tişörtü belki verebiliriz.
Evet arkadaşlar, e, her e, bu videoyu sonuna kadar izlerseniz tişörtlerin kodunu da öğrenebilirsiniz. Şimdi istersen başlayalım Zümra.
Evet, önce, önce şu, şu portaldaki parkuru mu yapalım?
Evet, gel.
Tamam, geliyorum.
Evet arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar ben, bu arada arkadaşlar ben parkurda iyi olmadığım için Sultan gösterecek.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu oyunu size göstereceğim. Belki anlamayanlarınız vardır. Şimdi başlaya basalım.
Arkadaş, arkadaşlar ben de parkur bozuk olduğu için Sultan yapıyor sadece. Ben de dürbünden onu izleyeceğim.
<laughs> Tamam. Arkadaşlar şimdi sekiz saniye var. Bekleyin. Bu oyunda saniye gelince saniyede bir simge oluyor. O saniye bitene kadar o simgenin üstünde duruyoruz. Yani saniye, bakın görüyorsunuz. Şimdi orada bir hayvan yumurtası var. İşte şu, mesela şu. Onun üstünde en şeyinde duruyor.
Hayvan hayvan değil o, pet yuvası.
Evet, pet yuvası. <laughs> İsmini unuttum bir an. Şimdi bunu yap, atlattık. Bir de ev var şu an. Ev, şunu bulalım çünkü ev bulmak ev <laughs> ev bulmak zor oluyor.
Hadi eve gidelim.
Heh. Şimdi bak, e, saniye bitince diğerleri kayboluyor. Devam edelim.
Evet arkadaşlar, e, şeklini gördüğünüz yerde durmanız gerekiyor. Roblox'taki bir tane oyun vardı, ona benziyor aynı.
Evet arkadaşlar. Biz burayı biraz hızlandırabiliriz videoda. Videoyu siz izlediğiniz için.
Evet. Çünkü zirveye ulaşmak için bayağı şey lazım.
Evet. Burada duralım. Bir de rakibimiz var. O da benim önüme geçti.
Evet, şimdi karpuz. Kolay aslında bu da. En öndeki bir tane karpuzu.
Zirveye ulaşma az kaldı.
Evet, az kaldı. Yavaş yavaş ilerliyorum. Düşersem bütün emeklerim gider. Şuna gidelim. Şimdi arkadaşlar biz biraz...
Ama ben deli oluyorum.
Evet arkadaşlar.
Keşke ben de oynayabilseydim ya.
Biz biraz sessiz olalım. Şimdi zaten hızlandırılmış çekim izleyeceksiniz siz.
Evet.
Evet arkadaşlar ve bitiriyoruz.
Sultan.
Oy.
Aa, bitiriyor musun? Ben de, ben de seni arıyorum sabahtan beri.
<laughs> Arkadaşlar bitirdik. Gördüğünüz gibi. Bunu olmaz diyelim. Şu an yapamayız.
Geldin mi?
Evet, şu an atlayacağım. Bir dakika. Atlayınca kulenin önüne beni...
Atla burada.
Ha tamam. Tamam. Şimdi uçmalı parkura mı gidelim?
Um, tamam ona gidelim.
Arkadaşlar bu arada bir parkur bittiği için ilk kodumuzu vermeye başlayabiliriz. Bu Flame takımları için, yani kırmızı takım için bir giysi. Onlara çok tatlı böyle kız. Şimdi onu hemen ekranın yukarısına bıraktım. Birazcık bekleyelim. Tamam arkadaşlar, ilk kodumuzu verdik Zümra.
Evet, hadi o zaman uçmalı, uçmalı kaçmalı parkura gidelim.
Tamam, Zümra ona uçmalı kaçmalı parkur diyor.
Ne? Hem uçuyoruz hem kaçıyoruz.
Aslında arkadaşlar bu oyunun mantığını ben daha yeni keşfettim. Bu sabah keşfettim.
Evet, hadi geldin mi?
Evet arkadaşlar, evet geldik.
Aa, arkada zeplin var.
Bye. <laughs> Evet arkadaşlar, burada hangi puan gelirse, yani ne kadar fazla puan toplarsanız o kadar iyi yani.
Baksana.
Onu demeye çalışıyorum. Mesela on beş, yirmi.
Evet, ben başlıyorum.
Ben de başladım. Şu an iyice bir puanım oldu. kırk altı puanım şu an.
E nerede şu delik?
elli sekiz puan oldum. Evet, uçuyoruz ve
Ne ara elli sekiz topladım?
daha topluyorum. yetmiş üç oldu mesela. Bu puanlar ne kadarsa işte o kadar oluyor arkadaşlar, anladığınız üzere. Şu an doksan sekiz oldu.
Oha.
Zümra senin kaç?
Ben daha yirmi yaptım. yirmiyi yeni yaptım.
<laughs> Benim yüz on sekiz oldu.
İyi. Hile mi açtım?
Açmadım <laughs> hile. Bende hile yok burada.
Evet, yüz otuz sekiz oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yavaş yavaş iniş yapıyoruz. yüz elli üç. En yüksek skorum yüz altmış birdi sanırım. Onu geçemeyeceğim herhalde. Ee, arkadaşlar. Şu an bir gidiyoruz. İyice bir yol kat ettik. Herhalde bitti.
Ay düştüm yine.
Evet arkadaşlar, süre bitti. Ne kadar puan topladıysanız o kadar para.
Ay ben yapamadım bir türlü. Bu da beceriksiz olur insan.
Bilmiyorum, bazen işte ben de böyle bazen zorlanmıştım. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi e, motor yarışındayız. Şimdi ondan önce bir selfie çekilelim Zümra, gel. Oy.
Arkadaşlar bu arada bu motorları kiraladık, bizim değil bunlar.
Çok yaklaştı böyle de. Neyse, birazcık yakın oldu ama yine de çekileceğiz.
Çektin mi?
Çekemiyorum, çok yakın oluyor yüzlerimiz. Neyse, biraz yakın oldu ama.
Ay boş ver.
Aynen, boş ver arkadaşlar. Boş verin.
Hadi gel.
Şimdi evet, bir dakika bekle.
Yarışalım.
Heh. Şimdi arkadaşlar hazırsanız başlayalım.
Bir dakika doldu.
Hadi başlayalım. Evet.
Hileci.
Oo, çok güzel gidiyor arkadaşlar. Ama ben zıplayamadığım için yanlışlıkla düştüm.
Ha ha ha.
Şimdi bir daha alacağım, zaten param var.
Ben bunları bebeyken yapıyordum oğlum.
Zıplama tuşu yok, onun için düştüm.
E, zıplama sen de.
Nasıl zıplamayayım? Mor şeyler var orada.
E, kendi alanından geç.
Tamam, bir daha başladım ben arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Aralarından geçiyorum.
Ha ha ben kazandım ağla.
Kazanmak yok ki burada. Zaten aynı takımdayız.
Ha doğru. Keşke farklı takımları seçseydik.
Niye ki?
Belki birimiz kazanır, birimiz diğerini ağlatırdı.
Niye ağlayalım ki yani bir oyun için?
<laughs>
Evet arkadaşlar, çok güzel bu motor. Admin'in motoru.
Bakın ben birinci oldum. Kupayı da aldım.
Kupayı en son e, şey kazanan takıma sürprizleriymiş. Evet arkadaşlar, ben de bitirdim.
Aa bu arada deminki yarıştaki kodu paylaştın mı?
Evet, deminki kodu paylaşmadık, unuttuk. İkisini de şimdi paylaşalım o zaman.
Evet.
Evet arkadaşlar, benim üstümdekini sağa payla-, sağ tarafa paylaşıyoruz. Zümra'nın üstündeki kırmızı e, çocuğu da e, sola <laughs> paylaşıyoruz. Oradan da yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar.
Sensin kırmızı çocuk.
Evet. <laughs> Evet. üç kod da bitti arkadaşlar. Ee, şimdi sanırsak finale geçiyoruz.
Aa, son, son koda geldik.
Evet, son kod sizin beklediğiniz çok iyi bir kod.
Sultan şu, şu şeye gelsene önüm, yanıma.
Hmm, tamam geliyorum bir dakika.
Arkadaşlar, arkadaşlar e, son, son tişörtün kodunu da e, şimdi şimdi üzerimize giyeceğiz. Ama ondan önce o şu kupan olduğu yerde kodumuzu paylaşacağız.
Evet arkadaşlar. Bir dakika. Heh. Evet arkadaşlar, şimdi videoyu durdurup giyinip geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi arkamızı dönüyoruz ve bakın Özgüç T V'nin kıyafeti.
Arkadaşlar sizin o çok sevdiğiniz Özgüç T V işte. Özgüç, eğer bu Özgüç T V'nin tiş-, tişörtünü istiyorsanız videoya yirmi like atın lütfen.
Evet arkadaşlar, e, kodu biz e, şimdi verelim mi Zümra?
Ee, yirmi like atarlarsa verelim.
Tamam arkadaşlar, eğer bu videoya yirmi like gelirse bu Özgüç T V'nin tişörtünü bir dahaki videomuzda paylaşıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu videoya eğer yirmi like gelmezse YouTube bırakır TikTok'a başlarım.
<laughs> Arkadaşlar videomuz, evet videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
<laughs> Şaka yaptım bu arada.
Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.